İslam aleminin birliğini bozmak için hazırlanmış büyük bir ajan faaliyeti olduğunu görüyoruz. Netice, sapık gösterilen Ehli Beyt ekolüyle hak olan Sünni dünyası karşı karşıya getirilmiştir. E şimdi inşallah Hazreti Ebu Bekir'i kaleme alıyorum. Hazreti Ömer'i kaleme alacağım. Yazdığım İmam Ali inşallah iddialıdır. Dünyada tek olduğunu zannediyorum. Doğru mu? Şimdi başka bir iddiada bulunuyorum. Yazacağım Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimizle tek olacak. Ben İmam-ı Azam gibi Ehli Beyt'i seven bir Sünniyim. Ben İmam-ı Muhammed gibi Ehli Beyt'i seven bir Sünniyim. Ben İmam-ı Gazali gibi Ehli Beyt'i seven bir Sünniyim. Ben mezhep imamları gibi Ehli Beyt'i seven bir Sünniyim. Allah inşallah sevgili kardeşlerim, Allah inşallah Sünni kardeşlerimizin gönlünü Şii, Alevi, Caferi kardeşlerimize, Alevi, Şii, Caferi kardeşlerimizin gönlünü Sünni kardeşlerimize bu vesileyle açacak bir bilek, bir yürek olacağız. Sünni ve Şii dünyasını buluşturmamız, barıştırmamız da şarttır. Bir Sünni olarak bizim Ehl-i Beyt külliyatı ile yapmak istediğimiz bu iki dünyayı bir araya getirip barıştırmak, gerçekleri gizlemeden de olduğu gibi ortaya koymaktır.